Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya İbrahim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte video çekeceğim. Ee, yani böyle karakterlerle oynayıp Brawl Stars'ta şey kasacağız. Evet, kutu falan kasacağız. Ben aslında iki tane geldim. Sadece ben kutu olmayanları alıyorum. Kutu olanları da şey açmıyorum arkadaşlar. Şu anda ön, önümüzdeki e, on üçe kadar on üçe kadar hepsi kutu. Mega kutu da var arasında. Hepsi kutu. Ben yirmiye kadar biriktirmeyi düşünüyorum. Yani ya yirmi ya da yirmi yirmi kaç olur? yirmi yirmi beş. Ya yirmi ya yirmi beş arkadaşlar. O yüzden hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu da se- sevdiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya like atarsanız, videoya iki like gelirse videonun devamı gelecek arkadaşlar. Ay, videonun devamı diyorum ya. Böyle videolar daha fazla gelecek arkadaşlar. Ben hep böyle kutudan sektiriyorum. Tan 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 tan. At. Maçın niyeti. Hayır. Fake atacaktım da onu olmadı. Fake atacaktım arkadaşlar, olmadı ya. Hepinize bye bye. Hadi koş, hadi koş, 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 koş. Ve gol. Tamamdır. B S maçın yeter. Gol attı, maç bitti arkadaşlar. Aynı şekilde gene diyorum, iki like gelirse bu video, bu tarz videolar daha fazla gelecek. Bu arada arkadaşlar A E R T G'ye gelmeyi unutmayın. Son çok az kişi kaldı. Hepsi sıfıra.
Siz de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelin, bence çok güzel bir yani şey kulüp. Siz de gelebilirsiniz. Çok kişi var. Biz bir buraya arkadaşlar kendi gücümüzle, kendi oyunumuzla şurayı bir arkadaşlar iki, iki bin yapalım. iki yüz bin yapalım. iki yüz bin yapalım arkadaşlar. Hepsi bizim sayemizde olacak arkadaşlar. Biz güçlüyüz. Biz öv bitmez ki. O yüzden arkadaşlar videoları yardıracağım ben. O yüzden lütfen o klana gelirsiniz. Sevinirim. Klanı olmayan kişilere diyorum ama. Klanın kupası yüksek olanlar gelmeyebilir. Onlar orada sıkıntı yok. Onda sıkıntı yok arkadaşlar. Adamsın be. Tamam. Gole attık biz. Şuradan atamadık. Gol. Bir an gol olmadı zannettim. Bir tane atamadı. Harbi noob. Hobala hobala. Hobala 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 pu. Tıt big. Tıt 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 tıt. Atamadım dur. Yanlış kontratak. Yanlış kontratak. Bu arada arkadaşlar her an bitebilir. Bu arada bir challenge ya da bir söyleyeceğiniz bir şey olursa lütfen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve kutu geldi arkadaşlar bir tane. Dediğim gibi on üçe kadar biriktireceğim. Sonradan da yirmi ya da yirmi beş. Siz, sizce arkadaşlar yirmiye, yirmiye kadar mı biriktireyim yoksa yirmi beşe kadar mı? Siz yazın. yirmi beş olursa video daha uzun olur. Karakter çıkma olasılığı da daha da yükselir.
Evren abi. Hadi koş adamım. Dank dank dank. Sen kim ki benim? Ayı dayı kaldım şayı. Uuu gol attı. U nokta gol attı. Koşuyor oradan Zekeriya İbrahim. Koşuyor oradan Zekeriya İbrahim. El Primo. Ya öyle yapmayacaktım. Neyse devam ki. Yani A R T G kulübüne gelebilirsiniz. Ben aa bunun linkleri koyulmuyordu değil mi? Üf. Link koyulmaması çok kötü oldu. Yoksa Brawl'a tık girdiniz link. Ama işte link yok. Neyse. Düt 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 düt. Biz hakkımızda geliriz. Biz hakkımızda geldik buralara. Hakkımızda hakkımızda gitmem ben oralara. Oh vallahi Allah senden razı olsun be adam. <laughs> Ya Allah senden razı olsun. Pinti panda. Dank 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 dank. Bu arada arkadaşlar Minecraft videolarımız da gelecek. Yakında. Bekleyin biraz. Minecraft videosu da gelecek. Bed Wars ya da Skywars bence yok. Bed Wars gelecek. Hobala. Bed Wars gelecek arkadaşlar. Bed Wars gelecek. Ben Bed Wars'ta iyiyim. Yani kendimi bayağı geliştirdim. Bakalım siz beğenecek misiniz? Ben Minecraft'ta oynuyorum. Şey Brawl'da. İsmini değiştireceğim bu arada ben arkadaşlar bunu. Zekeriya iki yapacağım. Zekeriya iki yapacağım. Top Zekeriya dur. Top Zekeriya Top Zekeriya iki top yapacağım. Ama tabii artık oluyorsa emojiler. Olmuyorsa. Ayı ayı pom pom pom. Bu arada video çekmeden önce Buz Devri üç izledim. İyi kastık. Bull için son bir maç. Her an bitebilir arkadaşlar. on dakika oluyor çünkü. Niye almadık adamı? Biterse özür dilerim. Her an bitebilir. Direkt ben kendi kaleme atacağım. Şimdi. Nerede o? Hayır atmayın. Kendi kaleme atacaktım ben. Ben niye kendi kaleme atmaya çalışıyorum ki? Ben hem almaya çalışıyorum. Bunu. Hadi kendi kaleme atıyorum. Ne biçim bir şey bu. Hadi at bitsin at. At. D N K. Ve bull'u aldık arkadaşlar. Ve arkadaşlar bull'u aldık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.